Hayırlı sabahlar efendim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Sağlık, sıhhat, keyifler nasıl? Biz yine çok güzeliz, çok iyiyiz elhamdülillah. Dualarımız hepinizin iyi olması yönünde. Umarım güzel bir gün sizi bekliyordur. Neşeli, keyifli, huzurlu. Çocukları okula gönderdik. Her zaman söylüyorum, birazcık sıkıcı olabilir. Ama malum günlerde pandemi devam ederken çocukları lütfen uyaralım. Hatta dün Kerem, ben dışarıdaydım. Gerçekten çok hoşuma gitti. Şey dedi, anne dedi, arabada dedi senin dedi dezenfektanın var ya dedi, arkadaşlarım ondan <laughs> almış dedi. Benimki dedi böyle dedi biraz basit duruyor, onu getirir misin dedi. Bir baktım daha ben garaja gelmeden kendi inmiş aşağıdan arabamdan alıyor. Çocukları bilinçlendirelim. Maskeleri yedekli koyalım. Bütün gün bir maskeyle olmaz efendim. 2-3 maske yanında olsun çünkü koşuyorlar, maskeyi çıkartıyorlar, kenara bırakıyorlar. Aman gözünüzü seveyim, çocuklar bizim canımız efendim. Biliyorsunuz yeni çıkan virüs de bayağı etkiliyor. Birazcık dikkat, birazcık özen gösterelim. İnşallah evlatlarımızla bu sıkıntılı günleri bir an önce atlatacağız efendim. Bu arada yarın neler yapacağız? Şimdiden haberini ve müjdesini vereyim. Beklenen harika gün geldi. Kornişon turşu yapacağız. Acı biber yapacağız. Domates sos yapacağız. Fasulye dolapta nasıl saklanır? Buzluğa nasıl atılır? Havası nasıl alınır? Hepsinin ve daha fazlasının püf noktası yarın Perşembe 11.30'da Kanal 7 ekranlarında. Malum biliyorsunuz haftanın 3 günü 10.50, Perşembe ve Cuma 11.30'da karşınızda oluyoruz. Bugün de çok keyifli bir program sizi bekliyor. <clears throat> Şöyle bir nefes alayım. Önce 2 adet hediyemiz var. Bunu baştan söyleyeyim. Şifreleri alın. 2 takipçimize mutfağımın en çok sevilen ürünlerinden hediye edeceğim. Ve bugünkü yemeklerimizi çok kıymetli şefimle birlikte az sonra sizler için hazırlayacağız. Şefimizin eli çok becerikli. Çok, çok beyefendi biri. Bülent Barış bizlerle. Bülent Beyciğim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Şükür, pandemi uğraşıyoruz. Sizler de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz. Aynı sorunları biz de yaşıyoruz.
Hı hı.
Ülke olarak hepimiz.
Evet.
Şükürler olsun ki aşılandığımız için
Hı hı. Biraz olsa içimiz rahat.
bir takım işimiz rahat.
İşte çocuklar benim şu an en büyük korkum. Malum aşı olmadılar daha yaşları küçük olduğu için. Ama dediğim gibi anneler bu konuda biraz daha ebeveynler bilinçli ve istikrarlı gidersek bence çocukların da zaten kafasında yer edindi. 2 senedir bu illetle uğraşıyoruz. İnşallah geçecek.
İnşallah şükürler olsun ki önceki yaşadığımız sıkıntıların bir kısmını yaşamıyoruz. En azından bizler burada olduğumuz için çok şanslıyız.
Hı hı. Hı hı. Hı
Normalde böyle bir programlara çıkamıyorduk.
Madalyaları takmışız böyle.
Bunlar rozetlerimiz.
Rozetleriniz ne güzel duruyor ama.
Onların hepsinde bir hikayesi, bir simgesi vardır.
Hı hı. Hı hı.
Hepsi küçük küçük hediyeler. Gittiğimiz
Özellikle uzman olduğunuz alan var mı? Yoksa bütün genel mi?
yemek anlamında mı?
Evet, evet.
Yemek anlamında işte bugün de zaten iddialı olduğumuz imza yemeklerimizi sizler için tüm ülkemize sunacağız inşallah.
Hı hı. Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim.
O zaman biraz şöyle şey yapalım. Mutfağımıza doğru geçelim. Ben de listemi sayayım. Buyurun şefim.
Geleyim ben de.
Tabii ki. Sizsiz olmaz. Bugün şefimle birlikte.
Bugün çok yorulacağız galiba.
Evet, 2 saat. Dop dolu bir 2 saat.
Evet.
Kanal 7 izleyicilerini bekliyor. Günün menüsü. Şöyle bir listemizi aralım.
Böyle gelin.
Neler yapıyoruz?
Nasıl gelelim? Tamam.
Begova çorbası. Vişneli kuzu. Valla buralarda vişneli kuzuyu ne yaptık? Kestaneli saray pilavı. El açması mayalı bir börek yapacağım efendim. Tam böyle okuldan çocuklar geldiğinde evin içerisini mis gibi peynirli börek kokusu saracak. Ve incir tatlısı yapacağız efendim. İlk etapta da zaten direkt açma börekle başlayacağız. Sonra pası şefime atacağım. Şefim programı götürecek. Bu arada ne güzelmiş o bizim ton ton aşçılarımız.
Bunlar bizim mesleğimizin simgeleri. Yani yaptığımız için.
Gel sen. Hı hı.
Bunlar da dekor olarak işte masamızı şenlendirelim dedik. Bu şekilde.
Hı hı. Çok güzel olmuş.
Reçellerimiz, Bursa reçelleri.
Onu nereden aldım? Ben de alayım ya. Mutfağa çok yakıştı.
Çoğunlukla endüstriyel mutfak grup yerlerde satılıyor.
Hı hı. Çok güzelmiş. Bana vallahi yerine at da ben de alayım. Çok hoşuma gitti.
Bursa enginarlarımız, coğrafi işaret almış Hasan Ağa enginarları,
Evet. Hı hı. Evet.
kumyaka, yani Mudanya, kumyaka diyeyim.
Eldiven alalım Serpil. Hı hı. Hı hı.
Mudanya'yı daha çok bilirler. Orada doğal reçeller.
Reçellerimiz. Bu kaplar da sizi.
Bu kaplarda yemeklerimizi bunlarla sunmayı hedefliyoruz.
Siz nereden geliyorsunuz? İstanbul'da mısınız yoksa?
Biz Bursa'dan geliyoruz.
Bursa'dan. Aa, güzelim Bursa'm.
Evet.
Hafta sonu Bursa'daydım. Çok güzel bir etkinlik yaptık Gemlik'te. Bursa halkı çok tatlı ya.
Yani çoğunlukla göçmen şehri olduğu için
Bayıldım. Tadı da banda kaldı.
Arnavutlar, Boşnaklar
Evet. Evet. Çok keyifli.
sürekli yani uzun zamandan beri topraklarımızda yaşıyor.
Hı hı.
Yani ben de göçmen çocuğuyum.
Ne güzel. Ben de göçmenim.
Yani kökenim, evet, siz Boşnaksınız, ben de Arnavut göçmeniyim.
Evet. Evet. Bu arada ilk şifremizi birazdan vereceğim. Hediyelerimizi çekelim yakından yönetmenim. Şu görmüş olduğunuz turkuaz seti bir izleyicimize ve arkadaki ikili vazo takımını bir izleyicimize göndereceğiz. Şekerlik ve turkuaz takım. Yapmanız gereken Nermin'in Enfes Mutfağı'nın son görselinin altına güzel yorumlarınızı, güzel dileklerinizi, mesajlarınızı bırakmak. Biz o mesajlar içerisinden yarın kazanan iki takipçimize bu güzel hediyeleri göndereceğiz. Şefimle birlikte fotoğrafımız mevcut. Oraya bekliyor olacağız efendim. İlk şifremizi de biraz sonra vereceğim. Biraz heyecan olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.